Sayın Vekilim, kızım kaldı.
Zemin yok. Burası yere Gizem!
Kurban.
Gizem! Malatya Meryem sitesi son depremle birlikte beş katlık bina üç kata düşmüş durumda. Burası Fahri Kayahan Bulvarı'ndaki Hilal Park'ın hemen yanı. Bugünkü son yedi buçukluk depremden sonra yıkıldı. Burası eskiden yoğun dükkanlar vardı. Buğday pazarı, bakırcı pazarı. Bizim eski parti binası, yani Turgut Temelli Caddesi sonu, hemen arkası yıkılan Kırçuval Oteli ve burada iş yerleri vardı. Artık hiçbir şey kalmamış. Yine tarihi bakırcı pazarımız, eski Mısır Çarşısı, eski kasap pazarı burada yok olmuş durumda. İşte hemen karşımızdaki Şile pazarı, birçok dükkanın olduğu alan. Burası da yerle bir olmuş durumda. Cadde boydan boya ağır hasarlı ve yıkılmış durumda. Aynı şekilde bu caddede Malatya'nın en hareketli kayısıların satıldığı cadde. Orası da yok, yok olmuş durumda. Burası Pamukhan, Malatya'nın en eski hanlardan birisi. Bu sokak da tamamen yok olmuş durumda. Malatya'yı görmeyenler, Malatya'ya depremden az hasar girelim diyen AFAD'a duyurulur. Kuyumcular Çarşısı'nın olduğu bölge ağır hasarlı. Yani Malatya'nın ticari merkezi dediğimiz yerler yok olmuş durumda. Maalesef Malatya ağır hasarlı. Yanı başımız Ayakkabıcılar Çarşısı. Burası da yıkılmış durumda. Burası Mısır Çarşısı. Burası eski Halep Caddesi dediğimiz kesim. Eski Halep Caddesi de tamamen boydan boya gitmiş durumda deprem. Bu gördüğümüz alansa Bakırcı Pazarı. Burası eski Işıkhan. Işıkhan ne hale geldiğini görün. O Halep Caddesi'nin devamı, şuraya bir bakın. Burası yerle bir olmuş durumda tamamen. En eski hanlarımızdan olan Güven İşhanı burası. Şu karşı da Barış İşhanı. Bakın şu karşıda Barış İşhanı. Orası da yerle bir olmuş durumda.
doksan.
yüzde doksan.
Tamam, yıkıldı yani. Yani yıkılmayan evler de ağır hasar gördü.
Ağır hasar alıyor. Yeşilyurt, yani eski Çımırt dediğimiz eski Yeşilyurt ilçesinde yaklaşık yüzde doksan hasar olduğu söyleniyor. Camiler yıkılmış. Hatta Yeşilyurt meydandaki saat kulesi yıkılmış.
Esnaf Kefalet Kooperatifi.
Esnaf Kefalet Kooperatifi ağır hasarlarda karşıda gördüğümüz Esnaf Kefalet Kooperatifi binası
Tek bizim mahallede dört yüz elli tane hane var. dört yüz elli hanenin dört yüz otuz tanesini ağır hasar ya da enkaz altında yani.
yerle bir olmuş vaziyette.
Haritadan silinmiş.
Haritadan silinmiş durumda. İnşallah tekrar ayağa kalkar.
İnşallah.
Bu büyük depremde Gündüzbey mahallemizde çok ağır hasar aldı. yüzde doksan ağır hasarımız var.
Burası Akçadağ ilçemize bağlı Bahri Beldesi. Binaların yaklaşık yüzde yetmişi kullanılamaz duruma gelmiş. Yukarı Mahalle Camisi hem minaresi çökmüş durumda hem de cami çökmüş durumda, kullanılamaz durumda.
Burası da malımızın yeri, ikisi de yıkıldı.
Benim mahalle yüz beş haneden ibarettir. Aşağı yukarı doksan doksan beş hanede oturulamaz durumda.
Maalesef Büyükçimiş'te depremden hasar görmüş durumda. Geçmiş olsun. Ören maalesef yerle bir olmuş durumda. Burası Ören'in çarşısı.
seksen koyun, seksen kuzu. Evim pert. Bir canımı kurtardım. Sizi size, size Allah'a. Başka ben bir şey demiyorum.
Razı olsun. Gerçekten ayaklarınıza sağlık. Bir de ben size zaten görüşmede bir de bir çadır.
Burası Bostanbaşı Barguzu'da yerle bir olmuş durumda. Dükkanlar ağır hasarlı ve yıkılmış durumda. Yan yatanlar. İlk günden geldim. E, Polat'ın hakikaten büyük bir yıkıma uğradığını hep beraber şahit olduk, gördük. Yani Polat diye bir şey kalmadı neredeyse.
Tam fayın üzerinde değil mi?
Tam, tam fayın üzerinde görüldüğü gibi.
Şöyle gelmiş.
Burası Çığlık Cemevi. Deprem fay hattı tam buradan geçmiş. Adeta cemevi yerle bir olmuş. Burası Doğanşehir Çavuşlu Köyü. Maalesef ikinci deprem burayı da adeta enkaza çevirmiş durumda.
Yüzde seksen, yüzde seksen.
Köyümüzde en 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 az en az otuz tane evimiz has, komple hasar, girilmez durumda.
Karşıdaki.
Darende Yeşiltaş Köyü. Burası çok kayısının çok olduğu, üreticimizin çok olduğu çalışkan bir köy. Yeşiltaş herkesin el atması lazım. Darende'nin en çok hasar alan bölgesi Ağılbaşı bölgesi. Darende'nin çok depremden etkilendiğini kamuoyu bilmiyor. Daha çok Malatya Merkez, Doğanşehir, Akçadağ'la ilgili konuşuluyor ama buranın da örneğin Polat'tan bir farkı yok, Ören'den bir farkı yok, Kurucaova'dan bir farkı yok.